Merhaba, ben Can ve bugün üniversite sınavına hazırlanıyorum. 4 ayım var. Üniversite sınavına hazırlanacağım. Eğer kazanamazsam bir yıl 6 ay askerliğe gideceğim. Evet, diyorsunuz ki sen neredesin, böyle bir durum yaşıyorsun. Ben Azerbaycanlıyım şu anda. Yarı Azerbaycanlı, yarı Türk'üm. Ve ders çalışmam lazım. Spora da spor yapıyorum güncel, onları da şey yapacağım ki hiçbir sonuç yok. O zaman buraları toparlayalım. Güncel durum bu. Hadi o zaman. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? O çok özendiğim hareketi yapacağız. Hadi. Yani temizleyebileceğim kadar temizledim. Şu tarafa aldım. Komple şuraya aldım. Şimdi bunları şu tarafa koyacağım. Hadi bakayım. Buna da sihir. Buraya dizdik. Şöyle mesela. Şimdi burayı bir temizleyeceğiz. Şunları şuraya yerleştirdim. Temizleyelim bakalım. Hadi şöyle temizleyelim. Şaka yaptım oğlum. Çok gelecek elektrik faturası. Oğlum mendil aldım geldim de ben bir şey fark ettim. Büyüteci ne arıyor bende lan? Dur kalsın, ben bunu kullanırım. Yanlışlıkla çok fazla çıkarttım. Anam ağzıma tükürecek. Neyse hadi temizleyelim. Buraları önce fışır fışır yıkıyoruz.
Fışır yıkamaya.
Arkadaşlar bu kadar kir çıktı bu masadan. Anam kesin ağzıma tükürecek ama ben evden atıldım. Neyse hadi. Bittiğime kanaat ettim. Lirox. Lirox Can. Evet. Hani böyle bir isim yapacağım. Lirox alt can. Ve bir işte diğer isim de benim kendi öz ismim olacak. Bu. B. Bu. Bu. Şimdi ismi bulduk. Hesabı açalım bakalım. <clears throat> Logoyu hazırladım. Lirox. Anka kuşu tercih ettim çünkü anka kuşu bildiğiniz kadarıyla küllerinden yeniden doğuyor. Ben de küllerimden yeniden doğma temalı bir şey yapmak istedim. Mavi olmasının sebebi de rengi hoşuma gitti o kadar.